This week, Australia's biggest ever computer exhibition was held in Sydney.
Canlılar alemi müthiş benzerliklerin içinde nevi şahsına münhasır nüanslar barındırıyor.
For 3 days, it was full of discs and liquid crystal display units.
Top sakal evreni de aynen bu şekilde dizayn edilmiştir.
Now, for my money, the star of the show was this, the Fairlight $26,000 worth of electronic wizardry that's been developed over the last 5 years by Tim Lowry, composed and played the theme for the ABC series Time Lapse entirely on
Evet, bugünkü sakalımız eski metalci top sakalı. Genelde 1977-1985 arası doğumlu, tercihen üniversitelerin mühendislik fakültelerinden mezun, askerlik problemi bulunmayan, bir dönem Dream Theater'ı Dream Theater'ın kendisinden daha fazla sevmiş ve önemsemiş, fakat artık takım elbiseye zincirlenmiş bedeni, pilav gibi pürüzsüz etli yanaklarıyla yaşamaya lanetlenmiş, kendiyle kaliteli vakit geçirmek adına siyah şort altına siyah çorapla evde Fear of the Dark solosu çalışan, CHP'ye başkan olarak Osman Pamukoğlu gibi bir şahsı daha uygun gören bireylerin kurtarıcısıdır o.
biggest ever computer exhibition was held in Sydney. For 3 days, the design centre at Centrepoint was filled with silicon chips and floppy discs and liquid crystal display units. Now, for my money, the star of the show was this, the Fairlight Computer Unit, computer musical instrument. It's $26,000 worth of electronic wizardry that's been developed over the last 5 years by Tim Lowry and Peter O'Leary was this.
Eski metalci top sakalı. Daha atılacak çok solo, bak bak burası şahane, burası sakat bırakır adamı denecek çok şarkı var.
So a Fairlight computer musical instrument.
Ve tıpkı Metallica'nın da dediği gibi, efendi efendi kendine gel, peşinde koştuğun hayaller nerede?
It's correct? I think that's
Keşke vaktimiz ve keyfimiz olsaydı da sizlere Sözcü Gazetesi top sakalı, Et top sakal, Kayınço top sakalı, Madrabaz top sakalı, Tatil top sakalı, Modern Yaşam top sakalı, Mühendis ve Mimarlar Odası top sakalı gibi sakalları da anlatabilseydik.
Michael Carlos composed and played the theme for the ABC series Time Lapse entirely on the Fairlight instrument, the Fairlight piece of electronic wizardry. Michael is still around. Michael, as a musician, how do you feel about The theme for the ABC series Time Lapse.
Fakat böyle bir durum söz konusu değil. Hoşça kalın.